Kur'an şifa ve rahmettir Kur'an'ın ifadesine göre. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifaun ve rahme. Biz Kur'an'dan nice ayetleri şifa ve rahmet olsun diye indiririz diyor. Yunus 57'de, İsra 82'de, Fussilet 44'te Kur'an'ın şifa olduğu vurgulanır. Ama sevgili arkadaşlar, bir ilacın şifaya vesile olması için o ilacın kullanılması gerekir. Nasıl kullanılması tarif edilir ve onun kullanıldığı zaman fayda edeceği değerlendirilir. Yoksa reçetenin veya prospektüsün okunmasıyla ilacın şifa vermesi beklenilmez. Kur'an'ı yüzünden okuyarak, ezberimizde olanları ezberimizden telaffuz ederek Kur'an'ın şifa ve rahmet olmasını beklememiz çok eksik bir bekleme olur. Kur'an'daki şifaya yönelik ayetleri uygulayacağız, hayatımıza geçireceğiz de şifayı öyle bekleyeceğiz. Hem ferdi hastalıklarımıza, problemlerimize, stres ve bunalımlarımıza, hem de sosyal kargaşaya, sosyal hayattaki anormalliklere, aynı zamanda devlet yönetiminin ölümcül hastalıklarına Kur'an'ın şifa olduğunu unutmayacağız. Ama bunun böyle olduğunu ispat etmek için Kur'an'ın reçetelerini uygulamaya çalışacağız. Ekonomi konusunda nasıl şifadır Kur'an? Faizi kaldırmadan, insanları kandırmayı, hile yapmayı hala alışkanlık olarak devam ettirerek, yalan söyleyerek, İslam'ın ekonomik sistemle alakalı Kur'ani ölçülerine riayet etmeyerek ekonominin şifaya ulaşmasını bekleyemeyiz. Yani sattığımız ticaret mallarına ayetleri okuyup üfleyerek ekonomik hayatı Kur'an'a uygun hale getiremeyiz.
Ya ne yapacağız? Allah'ın ticaret konusunda helal ve haram hudutlarına riayet edeceğiz ve ekonominin Müslümanca helal bir şekilde Allah'ın rızası istikametinde düzelmesi için önce devleti gayri İslami kanunlarından uzaklaştırarak, olması gereken yere oturtarak ekonomiyi, hukuku, ekonominin şifasını sağlayacağız. Hukukun şifası Allah'ın indirdiğiyle hükmetmekten geçer. Küfrün kanunlarını, insanların kendi kafalarından uydurdukları, adına kanun dedikleri hususları Allah'ın bizi hukuk açısından da en güzel hale getirmek için gönderdiği Kur'an hükümlerine tercih edersek, demokrasiyi Allah'ın şeriatına üstün kılmaya kalkarsak, Allah'ın kitabına inanmaktan önce demokratik kurallara inanırsak, tabii ki burnumuzun pislikten kurtulması mümkün olmaz. Adalet deniliyor. Adalet ancak Allah'ın hükümlerinin uygulanmasıyla sağlanılır. Maide suresindeki ayeti biliriz. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kim olursa olsun o zalimlerin ta kendisidir. Dolayısıyla Allah'ın indirdiğiyle hükmetmek adalettir. Onu uygulayan adil olur. Allah'ın indirdiğinin dışındaki hükümler, kanunlarsa zulümdür. Ve onları uygulayan kimse zalim olur. Adaleti sağlamak açısından ancak Kur'an'ın hükümlerini uygulamak mecburiyetimiz var. Eğitimin çocuklarımızı eritmemesi, öğütmemesi için onları dünyada ve ahirette faydalı ilimle donatmak için Kur'an'ın göstermelik olarak değil, Kur'an'ın hükümlerinin eğitimde tümüyle ölçü olması, laik bir eğitim yerine, Kemalist bir eğitim yerine Kur'ani bir eğitimi okullarda en basitin, en alt düzeydeki okuldan en diploma yönüyle en üst seviye denilen eğitim veren kurumlara kadar Allah'ın kitabını eğitim sistemi olarak uygulamak gerekiyor. Kur'an-ı Kerim muska olsun diye indirilmedi. Falcılık yapmak, kayıp bulmak için indirilmedi. Rukye için indirilmedi Kur'an. Onun şifa olması esas manevi hastalıklaradır. Kur'an hastalıkları ekseriyetle gönül hastalığı olarak, riya gibi, şirk gibi imani noktalardaki hastalık olarak ele alır. Şifayı da manevi olarak sunar.